Hem
Evet arkadaşlar, Eskişehir'in en büyük köpeğinin yanındayız. <laughs> Maşallahsı var. Kaç kilo ağırlığı var bunun?
şu an 85 falan.
85 kilo. Benimle aynı ağırlıkta. <laughs>
İki bacak üzerine çıkırsa senden uzun görünüyor.
Tabii kalktım benden uzun, beni geçer benim boyumu.
Evet.
2 metreyi geçer.
Ama boyuna postuna bakarsan çok şey uysal.
Hı hı, uysal canım belli. Şimdi bunu damızlık olarak kullanacaksın nasip olursa.
Evet, damızlık olarak ürettik onu.
İyi maşallah. Cinsi Anadolu çoban köpeği diye geçiyor değil mi?
Evet, Anadolu çoban.
Dur. <laughs> Maşallah maşallah. Ayaklara bak, ayaklara, ayaklara. Ayaklara bak, ayaklara. <laughs> Patilere bak, patilere. <laughs>
Ha, bunlar da onun yavruları.
Bunun yavruları.
Evet.
Bunlar kaç aylık? Bak duruyorlar.
3,5 aylık falan.
İyi büyümüşler bu aya göre.
Şeyleri, damarları boylu ya.
Damarları büyük desene bunlar.
Evet.
Bunlar da bu şekilde olacaklar büyüyünce.
Olacak olacak. Onu geçme ihtimalleri bile var.
İyi güzel ya.
Evet.
Maşallah.
Hem